Beni dünyanın her bir yerinden izleyen vatanımın güzel ve değerli insanlarını saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle hepinize tabii ki hayırlı günler diliyorum. Bugün ayın 12'si değerli izleyiciler, yılbaşı yaklaşıyor. Bakın bir iyi haberim var. Sıla yolu konusunda çok iyi bir haberim var. Evet, yeni sınır kapısı açılıyor. Sürücüler rahat bir nefes alacak. O güzergahtan gidenler. Şimdi bana yorumlarda geliyor. Abi sen de gidecek misin? Yılbaşında gidecek misin? Evet, planımda var, gideceğim. Yalnız tam tarih belli olmadı. Bakarsınız yılbaşından evvel giderim. Aralık ortalarında giderim. Ocak ayın başında hemen giderim. Belli değil. İzinliyim orada ben birkaç hafta şükür. Şimdi çok yoğunuz değerli izleyiciler. Gerçekten çok yoğun çalışıyoruz. Bu fazla çalıştığımız saatleri de işte ocağın başında ben izin olarak kullanacağım. Evet, bana yorumlarda yazın. Belki denk gelir. Denk gelir. Oturup bir yerde bir kahve içeriz. Belki aynı otelde kalırız. Belli olmaz. Ben de tabii ki dinlene dinlene gideceğim. Buradan yola çıkıp haldır haldır gitmeyeceğim değerli izleyiciler. Bakarsınız canlı yayın yapa yapa gideceğim. Bakalım, sürpriz olsun, değil mi? Şimdi peki nerede ne açıldı ona bir bakalım. Değerli izleyiciler, Hırvatistan'a yeni sınır kapısı geliyor. Trafik kabusu sona eriyor. Biliyorum Hırvatistan'dan giden fazla yok. Bilhassa Hırvatistan, Bosna Hersek, ama bana yorumlarda geliyor. Oradan da giden var. Adam geze geze Türkiye'ye gidiyor. Geze geze geri geliyor. Bazı vatandaşların o tarafta tanıdıkları var, arkadaşları var, akrabaları var. Onun için o güzergahı kullanıyorlar. Peki nerede bu sınır kapısı? Ona da şöyle bir bakalım. Yeni güzergah hem Hırvatistan tatiline giden sürücüler hem de tır şoförleri için büyük kolaylık sağlayacak. Şu anda sınırı geçmek isteyenler Gradişka, değerli izleyiciler, oradan gidenler bilir. Gradişka şehir merkezinden 2 kilometrelik bir güzergah kat etmek zorunda kalıyor. Bu da çift yönlü trafik sıkışıklığı ve hava kirliliğine yol açıyor. Yeni kapı ise şehir merkezinin 3 kilometre batısında trafiği şehrin dışına taşıyor. Yeni sınır kapısının devreye girmesiyle birlikte yoğunluğu kronikleşmiş Gradişka geçişi büyük ölçüde rahatlayacak ve iki ülke arasındaki ekonomik ilişkiler daha güçlenecek. Değerli izleyiciler, şimdi oraya yeni sınır kapısı açılıyor derken tabii ki en son modern sistemler olacak. Geçişler daha hızlı olacak. Peronlar daha fazla olacak. Onun için orada da büyük bir rahatlık yaşayacağız. Eskisi gibi beklemeyeceğiz ve şehir merkezinde de değerli izleyiciler zaman kaybetmeyeceğiz. Şimdi Bana yorumlarda yazabilirsiniz. Sizler bu güzergahı kullanıyor musunuz? Biliyorum çoğumuz şöyle söyleyeyim, %70 bana katılıyor musunuz bilmiyorum ama %70 diyebilirim. Almanya tarafından gidenler, Belçika, Hollanda, Almanya, Avusturya, değerli izleyiciler, Macaristan diyor, başka bir şey demiyor. Macaristan, Sırbistan, yani Almanya'dan çıkıyor, Almanya, Avusturya, Viyana'ya doğru gidiyor. Macaristan, ondan sonra Sırbistan, Bulgaristan. Bazıları Bulgaristan'dan Yunanistan'a geçiyor. Kapıkule'de fazla beklemesin diye. Tabii ki bakın değerli izleyiciler, sizler de yapın bunu. Hepimiz haldır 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 Kapıkule'ye gidersek tabii bilhassa sezonda beklemeler çok olduğu için Türkiye girişlerinde, Türkiye'ye girerken 5 tane sınır kapısı var. O 5 sınır kapısını da kullanırsak tabii ki Kapıkule o kadar yoğun olmuyor o zaman. Bulgaristan'dan Yunanistan'a geçen var. Değerli izleyiciler, Sırbistan'dan dolaşıp Makedonya üzerinden, Macedonian Almanca değil mi? Ben bu ikisini hep karıştırıyorum. Makedonya, Macedonian, Almanca ile Türkçeyi bazen karıştırıyorum. Kusura bakmayın. Bazen de kamera diyorum. Kamera değil, kamera. Sırbistan'dan Makedonya üzeri Türkiye'ye gidiyorlar. Makedonya, Yunanistan. Hatta o güzergahtan da geldim. Oradan da videolarım var. Beğendim mi? Yunanistan'da 4. vitese takamıyorum. Gişe geliyor para ödemek için. Ondan biraz rahatsız oldum ama görüntüler çok güzel. Tabii ki Türkiye'ye de biraz benzediği için oraları, hele Makedonya, o ufak köyler, camilerinden filan, bilmiyorum oradan gittiniz mi? Hiç gitmeyen varsa, vaktiniz varsa değerli izleyiciler, gitme imkanınız varsa gidin görün. Yani bu dünyaya bir kere geliyoruz. Zaten yolu gidiyorsun. Evet, biraz uzuyor. Benim evime Yunanistan'dan gidersem değerli izleyiciler, yani İsviçre'de oturanlar için de sayılır bu. Aşağı yukarı bir 180-200 kilometre yol uzuyor Yunanistan Makedonya üzerinden gidersem. Ama tabii ki tatile gidiyoruz. Şimdi belki bana diyeceksiniz, yorumlarda yazacaksınız. Ama abi sen hep Kapıkule'den gidiyorsun. Neden? Neden oradan gidiyorum? En çok görünmek istediği Kapıkule sınır kapısı, onu görmek istiyor vatandaşlarım. Ama tabii istenirse öbür günlerden de gidebilirim. Dönüşte çok öbür günlerden geldim. Öbür gümrük kapılarından. Birincisi o ve ben sezonda gitmiyorum değerli izleyiciler. Benim ufak çocuklarım olmadığı için, okul tatilinde tatil yapmadığım için fark ettiyseniz ben hep sezon dışlarında gidiyorum. Ve tabii ki şimdi bakın Hırvatistan'a gene bir sınır kapısı, yeni sınır kapısı açılıyor, modernleşiliyor. Bizim için bunlar hep bir Katkı öyle. Katkı deniyor değil mi? Bizim için pozitif. Yani ne kadar fazla sınır kapısı olursa bizim için daha da iyi. Şimdi o yöne gidecek insan belki de seninle beraber Sırbistan'dan da dolaşabilir. Onun için hiç seninle aynı sınır kapılarına gelmeyecek. Oradan hop yeni sınır kapısından Bosna Hersek tarafına geçecek değerli izleyiciler. Onun için bizim için de yani büyük bir katkı olmuş oluyor. Ne kadar fazla gümrük kapısı olursa, ne kadar fazla girişler olursa, peronlar olursa biz tabii ki o kadar da rahatlayacağız. Zaten benim anlamadığım bir şey var. Bazen mesela siz de kendiniz görüyorsunuz. Sırbistan olsun, Bulgaristan olsun, sınır kapısına geliyorsun, 3 kilometre konvoy var. Girişlerin, peronların hepsini açmamışlar. 3 tanesi kapalı. Ya kardeşim açın şunları ya. Yani devletinizde işçi mi yok? İşçin azsa o zaman yeni gümrük memuru al, işe al, gelecek seneye hazırlıklı ol. Açın şu peronları, açın da rahatlıkla geçelim, sınırları geçelim. Zaten kilometrelerce yol geliyoruz, yol yorgunuyuz değerli izleyiciler. Yol yorgunu bakın gene aklıma geldi. Biraz evvel dediğim gibi tekrar otellerde kalarak gideceğim. Otelleri tanıtarak gideceğim değerli izleyiciler. Hangi ülkede olursa olsun ve bütün benim kaldığım otellerin videoları var biliyorsunuz ve bu videonun altında da adresleri var. Bu oteller nerede? Yani bakın Sırbistan'da kaldım, Hırvatistan'da kaldım, Macaristan'da kaldım, Türkiye'de kaldım, Bulgaristan'da kaldım otellerde, Slovenya'da kaldım değerli izleyiciler. Bu oteller hepsi bu videonun altında adresleri var. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi hiç fazla vaktinizi almayacağım. Daha fazla teşekkür ederim. Bana yorumlarda yazın. Hangi tarihte gidiyoruz? Yılbaşı diyorum. Belki denk geliriz. Değerli izleyiciler, kendinize dikkat edin, sıhhatinize dikkat edin, sıhhatli kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.